Misli.com 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Bodrumspor A.Ş. Antalya'da girdiği devre arası kampını dün sabah gerçekleştirdiği son antrenmanla tamamladı. Lige kötü bir başlangıç yapan, ardından yaptığı teknik direktör değişikliğiyle çıkış yakalayan temsilcimiz Bodrumspor, ilk yarıyı 29 puanla 8. sırada tamamladı. Attığı 44 golle 45 gol atan lider Eyüpspor'dan sonra en fazla gol atan ikinci takım olan Yeşil Beyazlılar kalesinde ise 30 gol gördü. Temsilcimiz Antalya Regnum Carya Otel'de girdiği devre arası kampını bu sabah gerçekleştirdiği antrenmanla tamamlarken Yeşil Beyazlılar bir günlük iznin ardından 20 Ocak Cuma günü Yalıçiftlik tesislerinde toplanarak ikinci yarının ilk maçında 27 Ocak Çarşamba günü Etimesgut Belediyespor'la oynayacağı maçın hazırlıklarına başlayacak. Öte yandan Yalıkavak Spor Kadın Handbol takımının Avrupa Kupası maçını izlemek için Antalya'ya giden Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ve beraberindeki heyet Bodrumspor'u kamp yaptığı otelde ziyaret etti. Bodrumspor yöneticileriyle birlikte antrenmanı izleyen Başkan Aras, takıma ikinci yarı öncesi başarılar diledi.